O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü ikinci çekimimiz. Evet, dokuz yüz metrekare arsa içinde toplam dört tane bitişik nizam villa var arkadaşlar. İki sağımda, iki solumda. Ben size bize ait olan fiyatı düşenler bölümünde çekime geldim. on bir dokuz yüz elliden arkadaşlar şu anki güncel fiyatı on buçuk milyon. sıfır bir ev, kat mülkiyeti iskanı alındı. Hiçbir problemi yok. Havuzlu, bahçeli, otoparklı. Şöyle gördüğünüz gibi otopark alanımız var. Hemen girişimizi yapalım. Sol tarafta ana giriş kapımızın önünde güzel bir hobi bahçesi mevcut arkadaşlar. Limon çamları bırakılmış ama limon çamları maalesef ya tutuyor ya tutmuyor. Öyle bir huyu var. Şimdi burada güzel gene bir hobi bahçemiz var. Satın aldıktan sonra isterseniz bunların naylonlarını alttan kaldırıp kendinize bir şeyler ekip biçmek istiyorsanız arkadaşlar yapabilirsiniz. Bugünkü güncel şartlarda da bu fiyat üç artı bir, üç V C, iki tanesi ebeveyn banyolu ve çok güzel deniz manzarası var arkadaşlar. Evet, önümüzde arsa var ama evimiz triplex olduğu için yukarıdaki yatak odasının olduğu terastan ve buradan harika deniz manzarası mevcut. Havuzumuz da böyle bir ev için fazlasıyla ideal büyüklükte ve yeterli arkadaşlar. Yan tarafta gördüğünüz gibi bu tarafta böyle panjur çitler var. Bu tarafta da çim çitler var. Herkes özelini böyle ayırmışlar. Evet, iki yüz elli metrekare arsa payı var. Evimizin de toplam kullanım alanı arkadaşlar yüz otuz beş metrekare. Elektrikli panjurlarımız standart. Sanırım merkezi ısıtma sistemi var burada. Bir klimayla bütün evi soğutuyorsunuz arkadaşlar ya da ısıtıyorsunuz. Ve güzel de olmuş, evet. Merkezi ısıtma iyidir ya. Her yerde klima motoru olacağına bir tane olması gayet güzel. Evet, buyurun evimizin içine geçiş yapalım. Ender abi sen şöyle bir şöyle bir düz git, sonra geri bana doğru dönersin. Ben kapıyı kapatayım. Bu taraftan çünkü karşılıklı açınca muazzam esiyor. Mikrofonumu bir kontrol edeyim. Evet. Şimdi burada şöyle güzel bir V C'miz var arkadaşlar. Merdiven altı değil. Şahane yapmışlar. Mis gibi.
Evde hani yeni araba olur ya, öyle yeni yeni ev kokusu da hala üstünde. Sol tarafında arkadaşlar çok güzel böyle vestiyer, ayakkabılık, işte montlarınızı asmak için yer, altta bolca ayakkabılık bırakılmış. Evimiz açık mutfak salon. Hemen merdivenin altında gördüğünüz gibi bakın bolcana depolama alanları mevcut arkadaşlar. Burası bu bahçe mobilyası normalde dışarıya çıkacak. O zaman çok güzel geniş bir alan oluyor. Gel bu tarafa Ender abi. Ben şöyle mutfağa kendim vereyim. Güzel bir mutfağımız var. Evet, merkezi soğutmalı belli arkadaşlar. Klimamız burada hemen. Güzel bir ankastre ocak fırın, davlumbazımız, bulaşık makinamız ve çok güzel bir çimstone tezgah yapılmış. Ahşap renkler de gayet hoş olmuş. Bu da buradan kalkınca aslında salon çok çok ferah ve geniş. Hemen burada L tipi bir koltuk takımı bırakılmış. İsterseniz buraya iki tane daha berjer ilave edebilirsiniz ya da üçlü bir koltuk daha buraya çok rahat koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle televizyon ünitemizi de bir gösterelim abi. Sana zahmet. Sana zahmet, bana eziyet. Tavanlar da çok hoş. L E D ışıklar böyle ambiyans ışıkları falan havuz şeklinde gömme yapılmış. Gayet güzel olmuş. Evet, buradan da şöyle bir gösteri ver Ender abi hızlı bir şekilde. Buradan da bahçenize çıkıyorsunuz. Güzel iki tane şezlongunuz var. Havuzunuzda böyle kuğunuz da var. Oh, su sesi, para sesi, bir de yengemin sesi demiş atalarımız. Buradan merdivenle evet yukarıya doğru çıkalım. Siyah mermerler, cam böyle korkuluklar bırakılmış arkadaşlar. Gayet de güzel. Evet, bu katta iki yatak odam var. Bir tane de büyük bir banyom var. Bu tarafta arkadaşlar termosifon için bir gömme alan bırakılmış. Şöyle gelirsen bana doğru Ender abi. Ben sana böyle açıları söylüyorum ama ah, idare et. Çünkü benim gördüğüm yerden güzel oluyor. Buradan da banyoya böyle bir geçiş yapalım. Banyomuzu bir tanıt. Yarım camla kapatılmış. Gayet güzel gri tonlar altmışa yüz yirmi fayanslarla böyle duvarlar giydirilmiş. Zeminler de öyle arkadaşlar. Banyomuz gayet modern ve lüks. Evet, burada güvenlik kamerası taktırırsanız güvenlik kameraları için burada yerde mevcut arkadaşlar. Çift kişilik bir yatağım var. Altı bazalı. Hemen burada Fransız bir balkonum var. Sinekliklerimiz böyle akordeon. Güzel de deniz manzarası var. Bak bu tarafa gel abi. Deniz manzaramızı bir görsünler. Evet, on buçuk milyona düştü. Gayet güzel. Kottan da almış, yukarıya çıkmış. Ee, önümüzdekiler eğer yarın bir gün inşaat yapar da kottan almazlarsa e, buranın manzarasının kapanacağını zannetmiyorum. Bazen ortaya havuz düşüyor. Evlerin arasında kalıyor. Gene manzara kapanmıyor. Güzel oluyor. Panjurlarımızın açma kapama düğmeleri burada arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Evet, ufakta bir balkon var. Sigara içeceğim derseniz gece kriziniz tutarsa hop buraya çıkıyorsunuz. Zehirlenip geri yatıyorsunuz. Burada böyle güzel sürgülü dört kapılı aslında büyük bir gardırobumuz mevcut. Evet, her odada klimalar var arkadaşlar. Merkezi soğutma, merkezi ısıtma. Bakın bu artı bir puan. Çok güzel olmuş. Hemtek diye bir şey ee, sanırım bu Daikin, Toshiba gibi kaliteli bir malzeme olması gerek. Evet, iki tane tekliği birleştirmişler. Yarın bir gün misafiriniz gelirse hop ayırabilirsiniz. Mis gibi misafir odası olabilir. Bekar çiftler için ya da çocuklar için. Evet, burada da bekarın çifti mi olur değil mi abi? Bekar çift olmaz. Çiftler çifttir. <laughs> Bekar gençlerimiz diyelim. Evet, burada da böyle arkadaşlar büyük bir gardırobumuz gene bırakılmış. Mis gibi ev vallahi. Fiyat da öyle piyasa standartlarında. Buraya güzel plisel pencerelere e, perdeler çalışılmış. Gayet güzel merdivenlerde adım takip lambalarımız aktif bir şekilde çalışıyor. Burası size özel ebeveyn banyolu diyelim. Çünkü bir tek burada o var. Harika bir banyosu burada var arkadaşlar. Bir bakın. Banyoya gir abi. Duşakabinimizi falan göster. Vallahi gayet mis gibi olmuş. Bu yatak odası çok iyi. Hemen hemen bir yirmi beş metrekare büyüklüğünde harika bir yatak odası var burada arkadaşlar. Belki e, daha da büyük olabilir. Hatta yirmi sekize yakın. Çok büyük bir yatak odası gerçekten. Gömme spot ışıklar tavanlarda. Yani şuraya koltuk takımı bile koyabilirsiniz. Yani o kadar geniş ve harika deniz manzarası var. Buradan şöyle gelirsen Ender abi, deniz manzarasını da panoramik böyle Akbük koyunu gösterebilirsin. Ve şahane bir teras alanımız var arkadaşlar. Hemen hemen yatak odası kadar. Belki bu terasta yatak odasının büyüklüğü, kullanımı e, rahat bir elli metrekare sadece burada bir kullanım alanınız var arkadaşlar. Şöyle gel Ender abi. Yan taraf şimdi ikiz villa olduğu için bakın burada bayağı bir yani bir doksana yakın büyük bir duvar yapılmış arkadaşlar. Yan tarafla e, bağlantınız tamamen kesilmiş. Evet, balkon da çok büyük. Elektrikli panjurlarımız gene burada standart. Şöyle yan taraftaki komşumuz gibi bakın güzel bir e, elektrikli açılıp kapanan bir e, pergole sistemi yapabilirsiniz. Altı ışıklı. Buradan da şöyle bir yukarıdan bir havuzumuzu bir göstersen abi. Biraz rüzgar çıktı. Belki drone görüntüsü alamayabiliriz. Değil mi? Sol tarafımızda muazzam dağ manzarası var arkadaşlar. Yani Önümüz zeytinlik. Sol tarafımız dağlar arkadaşlar ve müthiş bir deniz manzarası var. üç artı bir, üç V C, iki banyo, birisi ebeveyn arkadaşlar. Full eşyalı olarak geliyor. Gördüğünüz gibi her şey kalıyor. Kat mülkiyetli, iskanlı, hiçbir problemi yok. sıfır bir villa. on bir dokuz yüz elliden on buçuk milyona düştü. Yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. İlgileniyorsanız bence kaçırmayın derim. Evet, iyi seyirler.